Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nuri Of çok kastı.
Ben de Rof çok kastı.
<laughs> Bugün Melon Survival Map'inin ikinci bölümüne geldik.
Ben Rasim.
Ve söz verdiğimiz gibi P V P açtık. Vay, ölümüne. Öldürmeyeceğiz dedik. Öldürmeyeceğiz dedik.
Tamam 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 tamam. Hadi giriş karpuzlara. Eğer önü bir geçersen yapıştırırım tokadı. Ya oğlum bakalım ya. Bence sabah oldu. Olmuş. Hadi çıkalım dışarı. Hadi iske, iskelet nerede?
Tatlı örümcek. Sen bize gece saldırıyordun değil mi? Bir...
Dur lan saldırma. Lan saldırmıyor lan bana.
Lan çekil. Bana saldırıyor.
Bana da saldırıyor. <laughs> Gelsene salak.
Oha. Lan vurma, bana vuruyorsun.
İpleri aldı ya.
Oğlum iplerle yatak yapacağız.
Ben alacaktım.
Allah, Creeper'ı görüyor musun?
<gasps> Tamam, ilk görevimiz tamamlandı Nuri. Ne biliyor musun?
Ne?
Zombi tuzağı. Ha, zombi tuzağı nerede? Canavar tuzağı.
Köpekler bizim olsa saldıracaklar. Dur. Şey var mı sende?
Hayır.
Kemik.
Oğlum, oğlum patlar ama bunlar.
Hayır, köpekler vurunca patlamaz da.
Tamam, son kalsın şimdi bunlar.
Aynen.
Hadi evimizi yapalım. İkinci gündeyiz.
Tamam, ben yapıyorum şu an.
Küçük bir ev yapalım. Mantar evleri at biliyorsun zaten. Onlar gibi yapalım. Şş.
Tamam.
Tamam.
Mantar eve taktı adam.
Oğlum küçük olsun lan.
Sen elle teker teker koymaya çalış. Ben burada motor gibi yapayım.
Ben öyle teker teker mi koyuyorum zannediyorsun?
Hayır ama yine benimki daha kolay.
Nasıl? Bölerek yapıyorsun biliyorum.
Hayır.
Nasıl?
Sağ tıka basılı tutuyorum ve dokuz kareye de koyuyorum.
Hı? Ne?
Sağ tıka basılı tut elinde bütün altmış dörtlü mesela karpuzum var.
Ha, onu mu diyorsun?
Hı hı.
Ben bölerek yapıyorum.
Easy.
Hadi kırk dokuz tane oldu benden.
Ben de yirmi dört.
Ezik. Bana diyor bir de. Senden daha az yapıyorum diye.
Hızlı yapıyorum dedim. Fazla yapıyorum demedim Rasim.
Olsun. Hızlı yapıyorsan hı- fazla yapıyorsun.
Abi arada bir çok lag giriyor ya.
Hadi hadi evi yapacağız.
Lan bak çakarım onu şunu.
Bir tane mi sapling'in vardı senin?
Hı hı. İki. İkisi de burada işte.
Creeper'lar var. Sakın yaklaşma, patlama Creeper. <laughs> Evi nereye yapacağız?
Kıçıma.
Ben yaşayamam öyle. A- Artık bıktım.
Hadi gel şuraya. Dur nasıl yapalım?
Bence üçgen bir ev yapalım. Dur, üçgen bir ev yapalım. Hiç, hiç denemedim.
Hayır ya.
Hiç denemedim ya.
Ya oğlum bunlar bak sınırlı şey.
Rasim bak. Bak tamam tamam, çekil çekil çekil. Bak küçük bir şey yapacağız. Ondan sonra bak üçgen çok güzel olacak.
Hı hı. Ha, anladım.
Böyle böyle büyük bir ev yaparız işte. Birimiz karpuz toplarken birimiz evi yapsın bence.
Bırak ben yaparım, bende çok blok var.
Kaç blok var? Çok blok var. Kaç blok var? Çok blok var.
Kapa çeneni. Kapa çeneni. Yeter yeter bu kadar. Tamam. Şuradan şöyle gidelim.
Tamam, buradan ikili yapalım. <laughs> Dur yemeğim yok, öleceğim. Rasim.
Her yer karpuz, nasıl yemeği yok?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hayır. Bir.
otuz bir tane karpuzum var.
Cenabet. Dur ya bir şey sayıyorum. Unutturuyorsun bana bak. Bir. İki. Dur ya. Salak.
Oğlum var ya, seninle görüşeceğiz biz.
Bitti mi karpuzun? Ha?
Hayır.
Yukarıdakileri toplasana.
Al sana. Kampımsı.
İzci gülerek yürür.
Hani sen şarkı söylemeyecektin bir daha?
Ama sen izci deyince şimdi, yani kamp dedi, deyince.
Aha. Ha.
Kamp deyince akla izci gelir.
Şöyle yapalım. Şeyler giremesin.
Ben yapıyorum şu an çok güzel bir şey. Ya Rasim saçmalama, oraya kapı yapacağız.
Tamam yapacağız şimdilik. Zombiler girmesin de yaptım. Karpuzdan kolay, kolay kırma yolu yok mu ya? Değil mi?
Bunun arkasındaki. E, Ho ile kırılıyordu galiba.
Hızlı.
Bu benim bildiğim. Dur ho yapıp da geleyim. Ben crafting table'da taşırım. Ee, o oak wood'ların hepsini çevireyim mi? Hayır. Ho yapıyorum bir tane.
Yap.
Yaptım. Hem ho ile bir şey kırınca canı da azalmıyor.
Hızlı mı yapıyor peki?
Hayır. <laughs>
<sighs> Hoşuna gitti.
Olsun, kutsal ağaçlarımız var. Değil mi?
Kırma. Karpuz yapıyorum burada.
<laughs> Kırma.
E, vurma işte.
<laughs>
Lan.
Ha.
Lan.
Hı.
Okey.
Rasim sus. Sus pus oldu, ne oldu?
Sus.
Pus.
Belanı vermesin. Al ben yirmi iki tane yaptım.
İzci gülerek yürür.
Sus.
Pus.
Salak.
Of, sıkıcı geçiyor buralar.
Hı hı.
Bence adventure'a atılalım. Macera.
Uye.
Ama Minecraft'ın müziği moda sokuyor insanı, sakinleştiriyor. Huzuru buluyorsun. Tın tın tın.
Senin şarkını bulamıyoruz ama. Acı gerçek Nuri.
Ben kabullendim artık.
Yap şuraya kapı. İkili, ikili kapı mı tekli kapı mı, ona göre şey açıyorum.
Tamam bekle. Odunumuz var da ikili kapı yapıyoruz Rasim.
Peki.
Ee,
Üçgen kapalı hadi. Kaktüs. Kaktüs. Kaktüs.
Rasim çek şu koca kafanı.
Ne yapıyorsun lan?
Karpuz.
Crafting table'ı kırarsam ne olur? <laughs> Şunları alayım. Ya bizim ağaçlar bir büyümedi ya. Nuri havaya kurmayacaktık işte. Ben indi indiriyorum bir tanesini.
Ya hayır. Bir tanesini sadece. Torçu getir.
Bok gibi iş yaptık. Bok gibi.
Oğlum neden çift kapılık yer bıraktın?
Çünkü çift kapı yapacağız dedin ya.
Odunumuz var da çift kapı yapacağız dedim. Sen bundan ne anlıyorsun?
Odamız var anlıyorum.
<laughs> Ya. Rasim.
Çık şuradan çık. Böyle kaparız o zaman. Bir şey bilmiyorum.
Yapacaktım şimdi kapı, çekil.
Pipi kafalı.
Terbiyesiz.
Önceki bölümde bana diyordun ama. Yok şeydeki.
Örümcek. Creeper. Dışa.
La salak lavat.
Dışa. Ben yaparsam olacağı bu.
Karpuz. Karpuz. Patlat patlat. Karpuzları topla.
Demir buldum. Cobblestone geldi elime. Cobblestone geldi elime.
<laughs> Salak bir tane de bir şey olmaz.
İki tane geldi. <laughs> Ondan.
Ha, ho yaparsın.
Kılıç.
Kılıç yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yaptım. <laughs> Şaka yaptım.
Yapma. Odunumuz yok zaten.
Pickaxe yapabilecek odunum vardır. Pickaxe yapayım bir tane.
Ne oluyor lan? Her taraftan ses çıkıyor.
Delirdi Rasim.
Creeper. Hadi gelin. Hadi hadi. Koş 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 koş.
Chest'le dalıyorum artık. Ama torçum yok ki.
Patla Creeper.
Rasim bana zarar verdin.
<laughs> Karpuz.
Kalbimi kırdın. Kömürleri de alıyorum.
Al.
Chest buldum. Oha bir sürü dört var.
Ne var?
Torç var.
<gasps> Oh yeah. Azıcık bana da ver.
Al.
Ya, sakın lava atma. Neden biz chestleri almıyoruz?
Ben aldım önceki chest'te.
Bunu da ben mi alayım yani?
Aynen.
Kafama lav düşerse kaparım server'ı. Dadam.
Yediremiyor ki, yediremiyor ki.
İstesem seni lava atardım şimdi, sus.
Ben de seni atardım ama atmayacağım. Çünkü dostumsun. Merhaba dostum.
Kaç tane şey var?
Abi neden çok kasıyor ya? Normalde hiç böyle olmazdı. Favori yiyeceğim gelmiş bana.
Ne?
Favori yiyeceğim.
Sana örümcek gözü yaptım, al. Al. Al ye, tıkınırsın.
E benim favori yiyeceğim o zaten.
Yiyemezsen. Ha, ben de uğraş şimdi. <laughs> Oo, parti yapıyorsunuz. Uf, kodu bana. Vurma piç. Hadi kapıyı aç.
He. Ağaçlar büyümeden hiçbir şey yapamayacağız. Lan lan lan.
Git dövüş. Git dövüş.
Lan. Rasim öleceğim yalnız. Rasim ciddiyim. Lag oldu bir de. Lag oldu.
Gir içeri.
Rasim serverını.
<laughs> Seni izliyorum böyle. Yeter git. Anın üstüme örümcek atladı. Salak kaçsana.
Vurma lan.
Lan sapling gitti.
Hazır gitmişken buraya dikelim.
Creeper arkanda.
Patlatma. Patlatma. Dur dur gelsin gelsin. Bırak bırak bırak. Sana gelip patlayacak. Gelsin dur gelsin bırak.
Dur arkadan vuracağım onu.
Tamam ittir. Ha, tamam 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 bırak bana. Kaç kaç kaç.
Lan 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 lan. Oha.
Topla topla.
Abi yalnız ben öleceğim şimdi.
Tamam ölümün benim elimden olsun.
Yüzüne kapıyı kapa.
Lan. <laughs> Lan sen kapa hadi. Ha. Chest'i koyalım şuraya. Sen de koy. Koy ipleri, kumları, kaktüsleri, karpuzları. Şeker kamış da koydum.
Bir tane wool yaptım.
İs iskelet var. Bir sürü iskelet var lan.
Gel öldürelim onları.
Öl. Oğlum dört beş tane var. Hepsi aynı yerde.
Dur bir dakika, kılıç yapalım ama sopamız yok. Sopa yapalım ama odunumuz yok. Dur hepsini chest'e koy bütün itemlerini.
Ben koydum. Hadi hazır mısın?
Geliyorum. Dur ben uğurlu home'u alacağım.
Kamuflaj olarak gideceğiz bak şimdi gel. Şş.
Aynen. Sapling.
Dur dur. Şuradan sağdan koptur, sen soldan koptur, ben de girişiyorum. <laughs>
Yalnız geliyor.
Sanki gerçek savaş yapıyoruz lan. Geliyor geliyor.
Tamam ilki gelsin.
Gelsin bir tane. Dur dur gel. Fazla gelmesin. Gelsin gelsin gelsin. Ar- bana nişan alıyorsa arkasından vur.
Neden bu hep bana ateş ediyor? Ben bir içeride bir yemek yiyeceğim. Gel hemen birini öldürünce.
Aa, aldım kemik aldım.
Gel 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 gel.
Kemik aldım. Kemik aldım. <laughs> Ya oklara bak.
Süperiz. It's a süper.
Hadi bir daha.
Bir tane daha.
Dur bana da bir karpuz lazım.
Dur bir tane daha karpuz al da yanına, bir iki tane. on bir tanesini ben aldım, on bir tanesini sen al.
Almadım ben. Hadi yürü.
Bir dakika dur, yine bir tanesini çekeceğiz. O yalnız olanı.
Kamuflaj oldum ben.
Soldan ben. Aa diğerinin yanına gitti. Aa köylü zombi, köylü zombi, köylü zombi. Dana burnu diyeceğim. Aa buna dana burnu diyeceğim ben. Burnu dana gibi çünkü.
<laughs> Aşağı atalım yok. Lava atalım diyecektim, yok boşa.
Lanet olsun örümcekler. Yiyorsa gelin.
En Enderman'e bakar mısın şurada? Lava atalım gel şunlara.
Gel lava atalım hadi.
Sen lava düşer.
Creeper!
Creeper!
Oh be.
Uf. Abi. Yardım.
Zaten helping yapıyorum sana.
Arkanda zombi var.
O yüzden koşturdum.
Köşe yaptı zombiye. Öl la öl. Zaba oldu. Hadi gel, şeyler şimdi yanacak. İskeletler. Ee, güneş. Görevini yap. Hah, yanıyorlar. Al favorici.
Ver. İki tane oldu.
Aha burada da var. Aa, Nur.
O moda Creeper da var.
Ah, ah. Yok burada creeper. Köpekleri vursam benim işim bitti. Tamam, aldım buradaki şeyi.
Kemik.
Kemik aldım.
Bir tanesini bana ver.
Neden aşağı atladın?
Aa.
<laughs>
<laughs> Bir tanesini bana ver kemiklerin.
Dur şuradan açalım da şuradan. Çabuk blok koy, blok koy.
Bloğum yok.
Ben tutuyorum köpekleri, sen gel. Vay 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 vay, adamlara bak, şeye girmişler.
Ver bir tane kemik. Tamam. At.
<laughs> Tam kafada. Ay.
<laughs>
Köpekler çıkacak şimdi buradan. Köpeğe vuruyordum.
Gel.
Tam çıkamaz buradan. Hadi iskeletlere.
Tamam gel hadi. Dırın. Dırın. Dırın dırın dırın. Creeper da geliyor. Creeper da geliyor. Creeper, beni Creeper attın.
Hayır. Ben bir tanesini öldürdüm. Vurma oç. Vurma lan.
Dur bekle. Ya tam ona critical girecektim var ya, uçuyordum ne güzel.
Oh yeah. İki tane bende var.
Dört tane, dört tane.
Aa, ağaç, ağaç büyümüş.
Oley.
Ben bir tanesini kemik tozu yaptım kemiklerden. Tamam.
Tamam.
Oldu. Bu da ağaç oldu.
Ben bir tane köpeği ben alıyorum.
Alabilirsin. Al. Veya alma ya. Şeyleri harcarız.
Aldım. Tekte aldım.
Öldürme de.
Hayır, ben onu yanımda dolaştıracağım. Gel. Bir tane de sen al şimdilik.
Sky Sky Cube'deki gibi.
Aynen. Bir tane sapling havada duracak bir kere.
Benim kemikler
Bak benim köpeğim bu. Hoppa hoppa.
septik bu.
Dım çıktım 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 çıktım. Ağacı kestin mi?
Hı hı.
Ne ara kestin?
O septik. Ya şundaki büyümüyor bak. Hemen.
Büyüyecek o. Daha yeni diktim onu.
Neyi?
Bende bir sürü dört vardı. O, ama beş oldular.
Lan.
<laughs> Nasıl uçtu?
Lan.
<laughs> Lan.
Köpeğini vuruyor. Dur dur şunu.
<laughs>
<laughs> Dur dur dur.
Oğlum oturmuyor.
Döverim bak. Öldürürüm köpeğini.
<laughs> Oturdu.
Bak. Uslu ol valla.
<laughs>
Bak hırlıyor bana. Valla seni lava atarım. Sen şurada dur ya. Geç şuraya.
Kaldırırsam Rasim kaldırdım.
Kaldırma.
Kaldırdım. Nerede lan, hangisi benim?
Vururum valla. Ha? Bana geliyor bak.
Ama neden sana gelecek bu hep? Hırlıyor lan.
Bana hırlıyor işte.
Bir tane daha dörtlük
Bu kadar araya koymak. Lan ben, bir tane altta toprak var mı?
var chest'te.
Köpek. Hanginizsiniz? Ha. Bak akıllı ol, vururum sana. Lan. Bu bana bir koyacak şimdi, içeri düşeceğim ben.
<laughs>
O orada kalsın. Sağlığı için.
Gözleri kırmızı bakıyor mu sana?
Hı hı. Lan.
<laughs>
Zıplıyor oğlum bu.
Çok zıplıyor yani bir de.
E ne yapıyoruz? Ben ağaçları dönüştürüyorum.
Tamam. Oradaki demiri alacağım ben şimdi.
Taş var mı? Var. Ya lan bana da ver biraz taş.
Dur bekle, sana ne yapayım? Kılıç yapayım mı?
Taş kazma yap.
Taş kazma bir tane oluyor. Onu da kendime yapıyorum.
Ben tahta kazmayı aldım.
Tamam. Sakın demir kazayım deme.
Kazacağım.
Abi ya.
Oo, burada birkaç tane demir. Bayağı demir var. Ananın. Lan. Lan. Vallahi vururum bak.
<laughs> Geliyor, tamam dur.
Git lan.
Rasim dur.
Git.
Rasim dur, oturtturacağım ya. Lan dur. Lan he, durdu. <laughs>
Oğlum ne çıkarıyorsun sen bunu?
Kendisi çıktı.
Ben bunu yine oraya atıyorum. Bak döverim bak seni. Seni döverim sahibinde. Lan. Senin köpek ışınlandı.
Oturarak ışınlanıyor artık, sorun değil. Tamam, bir sürü şey oldu.
Ve benim de beş tane t- Ya korkuyorum artık senin köpeğinden.
Demirleri neyle kızartacağız?
Bilmem. Kömürle. Kömür almadın mı oğlum?
Demirleri neyde kızartacağız diyorum. Nasıl? Ne?
Ha, fırında. Oğlum taşın yok mu? Ha?
O kadar yok. Hemen toplayayım.
Aa, ben bu köpeğini öldürürüm yarın bir gün bak. Buraya lav koymasalarmış iyiymiş.
Kesin lavın altında bir şey var.
Aa, ağaç büyümüş. Nuri kaç dakika oldu?
Bilmiyorum.
Bitirelim videoyu hadi.
Tamam.
Bugünlük son olsun. Gel yanıma gel. Beni de görsünler. Sakın köpeği saldırttırma.
<laughs> Köpek. Mükemmel evimiz.
Şimdi dur, sana uçan tekme atacaktım. Uçan tekme. Ah. Uçan tekme. Dışarı çıksana. Ah, dur. Orada kal. Dur orada kal. Dur. Şu ipi koyayım şuraya. Git. Git. Bak geliyorum.
Köpek.
Ya.
<laughs>
Uçan tekme. Uf, uçtun valla.
Oğlum benim kutsal hoya var. Öldürmek yoktu, öldürmek yoktu, öldürmek.
Tamam <laughs> tamam tamam. Hadi bitirelim videoyu.
Bitiriş sen yap bu sefer de.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Nuri'yi de dövmeyi unutmayın.
Oğlum öleceğim, vallahi öleceğim.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Kafaya bak. Oo.
Bakayım.
Sakın. Köpeğin sesini duydum da.
Oha, kafan ters dönmüş.
Vallahi.
Geçti.
Tamam.
Lan köpeğim kalkmış.
Git git git.
Köpeğim var.
<laughs> Abi dur.
F beşe bastım bir de. Vallahi kafanı vururum bak.
Vurma, oturtturdum.
Ne us uslu köpeğin varmış senin.
<laughs> Mutsuz.
Sana çekmiş. Bak kaldırayım değil mi?
Tamam hadi bitirdim. Aa, bir tane ağaç büyüdü. Tamam hadi izlediğiniz için teşekkürler. Subscribe olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Subscribe diyor, beğenmeyi unutmayın diyor sana ya. Oğlum söyleyeceksin hepsinin İngilizcesini söyleyeceksin.
Ee, tamam dur.
Bir öğretemedim sana.
Ee, atmak ne demek İngilizce'de?
Ne?
Atmak.
<laughs> Türkçe söyle.
<laughs> Tamam işte. Anladınız siz. İyi günler. İyi oyunlar.
Çok güzel kapanış yaptın.